Ben Ferhat Arol. Oğlum Mehmet Arda iki bin yirmi yirmi bir eğitim öğretim yılında İstek Vakfı Belde Anadolu Lisesi'ne başladı. Yaklaşık olarak birinci eğitim dönemini bitirmek üzereyiz. Bu okulu seçmekteki başlıca nedenim İstek Vakfı'nın bir vakıf kültürü üzerinden deneyimli ve uzun yıllardır tecrübeli bir eğitim kurumu olması. Gerek ilk ve orta öğretimde, daha sonra da Yeditepe Üniversitesi ile yüksek öğretimde çocuğuma daha iyi bir gelecek sağlayabileceğini düşündüğümdendir. Şöyle ki, yabancı dil eğitiminin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Tabii herkes gibi ben de birçok araştırma yaptım. Bir tane çocuğum var, çocuğumu okutacağım okulu belirlemek adına. Yabancı dil eğitimi benim için çok önemliydi. İleride yurt dışında eğitim almasını düşünürsem, yurt dışı bağlantılarının bu İstek Vakfı okullarında iyi bir danışmanlık hizmeti verildiğini öğrendim, duydum. Konumu, gerekse fiziki şartları, özellikle beni etkileyen, ben bir sayısalcı olduğum için hekim gözüyle laboratuvarlarından çok etkilenmiştim. Fizik, kimya, biyoloji, matematik gibi derslerin İngilizce olarak veriliyor olması benim için etkileyici husustu. Bunun yanı sıra dokuzuncu ve onuncu sınıfta akademik gelişim takip sınavları İstek Vakfı okullarında çok etkili bir şekilde yürütülüyor. on bir ve on ikinci sınıflarda da Y K S'ye yönelik hafta sonu kursları ve bu kurslara bağlı olarak da hem gerek okulda kurs sırasında hem de Yeditepe Üniversitesi'nin bazı bölümlerinde kamplar yapılıyor. Ee, çocukların ilgili üniversitedeki eğitimle ilgili bilgi sahibi olmaları sağlanıyor. Bunlar da benim için tabii çok kıymetli faktörlerdi bu okulun tercih etmemde. Bilindiği gibi Y K S çalışmaları bazı eğitimciler tarafından sadece üniversite sınavına yönelik konularda ders anlatmak ve test çözmek üzerine kurulu. Ben şahsen buna inanmıyorum. Etkili bir şekilde dört yıl boyunca eğitim ve öğretimin Y K S'ye yönelik olarak çok yönlü olarak yürütülmesini ve bu e, vakfın okullarında olduğu gibi hafta sonu kurslarıyla, kamplarıyla desteklenerek yürütülmesini, lise eğitiminin sadece üniversite sınavına yönelik bir eğitim olmadığını, aslında öğrencileri bir yönden hayata da hazırlayan bir eğitim olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, dershane gibi eğitim yapan okullardan uzak durmaya çalıştım. Köklü bir okul tercih etmek e, benim için daha önemli oldu. Çünkü Takdir edersiniz ki herkes evlatlarının en iyi şekilde dünyadaki global düzene uygun bir şekilde yetişmesini ve iyi bir donanımla hayata atılmasını ister. Biz de bu düşüncelerle bu okulu tercih ettik.
Merhaba, ben Emel. on ikinci sınıf Uluslararası Bakalorya Diploma Programı öğrencilerinden Atatuğra Küçük'ün annesiyim. Oğlum iki yıldır I B programında eğitim görüyor. dokuzuncu sınıftayken İstek Acıbadem Anadolu Lisesi'ni tercih ederken I B programının varlığı bizim için önemli bir kavramdı. İlkokulda da buraya gelmişti ve sosyal imkanları nedeniyle de tercih etmiştik aynı zamanda. Sınavlara hazırlamasıyla, diğer çalışmalarıyla bizi çok cezbetmişti sosyal imkanlarıyla. dokuzuncu sınıftayken Gonca Hanım'ın yaptığı bir toplantı vardı. O zaman I B programının gerçekten de bizim tam oğlumuz için hayalini kurduğumuz eğitim yolculuğuna çok uyduğuna karar verdik ve bu şekilde yolumuza devam ettik. Ee, neden önemliydi? Yani neden biz İstek Acıbadem Anadolu Lisesi'ni seçtik? Çünkü bu konuda donanımlı uzman bir ekip vardı karşımızda ve gönül rahatlığıyla da e, bu okula devam ettik. Neden I B programını seçtik? Gerçek hayatla birebir örtüşen bir akademik program içeriği olduğu için seçtik. Bu öğrenme yolculuğunun üniversitede zorluk çekmeyeceğine eminim. E, Ben sanırım ilk sunumu yaptığımda değil üniversitede olmak, sanırım çalışmaya başlamıştım. Halbuki oğlum e, şu anda birçok dersinde farklı farklı sunumlar yapıyor ve onun heyecanı üzerinden atmış bile şu anda. E, Çeşitli projeler yapıyorlar, insanı inanılmaz etkileyen projeler yapıyorlar. Ellerindeki hesap makineleriyle işte ellerindeki verilerle deprem büyüklüğünü hesaplıyorlar. E, matematiğin gerçek hayatla e, örtüştüğü yerleri görebiliyorlar, deneyimleyebiliyorlar. E, üstelik hani I B programı sadece akademik başarıyı hedeflemiyor. Hani ağaç yaştayken eğilir diyoruz ya, gerçekten de dengeli ve sağlıklı bir e, topluma uyumlu birey olması için de yol gösteriyor. Program diyor ki bize I B programı, çocuğunuzun diyor sadece akademik başarısı bizim için yeterli değil. E, bunun için spor yapması, zihnini geliştiren bir takım aktivitelerde bulunması, gönüllü bir yerde çalışması lazım. Öyle hani birkaç saat değil, her birinin ellişer saat yapması lazım diyor. Oğlum mesela bu süreçte evsizlere çorba dağıttı. Arkadaşlarıyla beraber bir yere gittiler ve çocuklar için kütüphane düzenlediler. Saatlerce har- zaman harcadılar ve birisine karşılıksız hizmet etmenin duygusunu on yedi yaşındayken keşfetti. Ben hani çocuğumun bu duyguyu bu yaşta keşfetmiş olmasına çok mutluyum. Biz ebeveynler olarak da bu yolu tercih ettiğimiz için çok mutluyuz.
Merhaba, ben Nadide Öncel. iki bin sekiz yılından beri İstek ailesinin içerisindeyiz. Öncelikle okulumuzdan memnuniyetimden bahsetmek isterim. Niye İstek okullarını tercih ettik? İlk etapta bizim ailecek özel okulda eğitim aldırma gibi bir düşüncemiz yoktu büyük oğlumla birlikte ve oğlumu devlet okulunda başlattık. Fakat sağlık sebeplerinden dolayı oğlumuzla birebir ilgilenemeyeceğimiz için güvenli, sağlıklı beslenebileceği, en önemlisi de Atatürk ilke ve inkılapları çizgisinde eğitim veren bir kurum aradık. Dolayısıyla İSTEK okullarını tercih ettik ve bu kararımızın ne kadar doğru olduğunu yıllar içerisinde kurum bize bunu kanıtladı. Bizim için önemli olan ailemiz ve hayat bakış açımız olarak Atatürk'ün ilke ve inkılapları doğrultusunda çizgisinde yürüyen, onun düşüncelerini hayata geçirebilecek nesiller yetiştirmekti. Kurum bu noktada bize çok destek oldu. Tabii bir özel okula gönderdiğiniz zaman çocuğunuzun iyi bir dil eğitimi almasını da istiyorsunuz. Biz İSTEK okullarında çok kaliteli bir İngilizce eğitimi alıyoruz. Çocuklarımız bunu kazanıyorlar. Hem yazılı hem de konuşma anlamında. Şöyle ifade edebilirim. Anaokuluna benim oğlum geldiği zaman renklerin Türkçesini bilmiyordu. Hepsinin İngilizcelerini biliyordu. Ve bir süre sonra babasıyla İngilizce konuşarak beni kandırmaya bile çalıştığı zamanlar <laughs> olmuştur. Bunun da faydalarını görüyoruz. Özellikle büyük oğlum üniversiteyi kazandığında yapılan dil sınavında çok yüksek bir not aldığı için üniversitedeki dil eğitimlerinden muaf oldu. Ve bunu yaptığında da üniversite sınavlarına hazırlanırken dilden biraz uzaklaşılıyor ister istemez. Daha çok matematik, fizik, kimya ya da seçtiği dallarda eğitim görüyor çocuklar. Yani aşağı yukarı iki sene boyunca yoğun bir İngilizce görmemesine rağmen altyapısı çok kuvvetli olduğu için bu İngilizcesini rahatlıkla sınavlarında kullanarak başarıyı elde etti. Biz çocuklarımızla ön koşullu olarak çocuklar işte bir film seyredeceksek aile olarak altyazılı tercih ediyorlar. Çünkü İngilizce seyretmeyi tercih ediyorlar. Aynı zamanda İngilizce altyazılı da tercih ediyorlar. Öğretmenlerimizden bahsetmek isterim. Üniversite sınavı çalışmaları sırasında çocuklar birlikte gruplar halinde çalışıyordu. Benim özellikle hiç unutamadığım bir olaydır bu. Gece geç saat, saat on bir buçuk civarı fizik çalışıyor iki arkadaş ve çözemedikleri bir soruları var. Çözemedikleri soruyu öğretmenlerine sormak adına fizik öğretmenleri Kerim Bey'e mesaj atıyorlar. Öğretmenim, size bir soru konusunda danışmak istiyoruz. Yarın müsait olduğunuz bir saat bize etüt ayarlayabilir misiniz? Talep oluşturuyorlar. Saat on bir buçuk gece ve Kerim Hoca'dan şöyle bir cevap. Çocuklar hemen toplantı atın bakalım. O gece saat iki buçuğa kadar Kerim Hoca ile beraber sorular ve konular üzerine çalıştı benim çocuklarım. Ben bunu hiçbir zaman unutamam.
Merhaba, ben Fahrettin Tatlı. İstek Kaşgarlı Mahmut Okulları Fen Lisesi öğrencisi Semih Ege Tatlı'nın babasıyım. İstek Vakfı'nı neden seçtik? O dönemde, o süreçte ciddi araştırmalar yaptık. E, tabii ki çocuklarımız bizim geleceğimiz, e, onlar için doğru kararlar vermemiz gerekiyordu. Atatürk ilkeleri ve devrimlerine bağlı kalarak çağdaş, düşünceli ve nitelikli gençler yetiştireceğine inandığımız için İstek Vakfı'nda karar verdik ve Kaşgarlı Mahmut Okulları'na geldik. İstek Vakfı'nda biz neyi bulduk? Tüm okul personeli, öğretmenlerimiz, müdür yardımcılarımız, çalışanlarımız, kapıdaki güvenlik, aslında ona da onu da bahsetmek istiyorum. Yani bir veli düşünün ki ben çocuğumu servise veriyorum, eşimle işe gidiyorum ve ben okulu hiç düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü orada çok güvende. Hakikaten çok güvende. yedi yirmi dört telefonlarımız açık. Ee, öğretmenlerimiz gece fark etmiyor, görüşüyoruz. Ee, her türlü bilgiyi, dönüşümü alıyoruz. Çok huzurlu bir şekilde çocuğumuzu bıraktık. Tamamıyla e, şunu söyleyebilirim. Biz e, bir aile olduk. Kesinlikle İstek Vakfı ile bir aile olduk. E, ben hepsine teşekkür ediyorum. Tüm çalışanlarıyla, İstek Vakfı'nda çalışan tüm öğretmenler, güvenlik dahil, e, yemek personeli dahil, yönetim kadrosu dahil hepsine çok teşekkür ediyorum. İstekliyiz. Bundan çok çok eminim ve herkese de bunu tavsiye ederim. Geriye döndüğümde çok doğru kararlar verdiğime inanıyorum. Çocuğumun geleceği için İstek Vakfı'nda kalmak bizim için bir geleceğin mirası diyelim. Çocuklarımıza en güzelini verdik.
Merhaba, ben İstek Okulları Antalya Konyaaltı on ikinci sınıf Fen Lisesi öğrencisi Zeynep Başman'ın velisiyim. Zeynep, ana sınıfından onuncu sınıf sonlarına kadar aynı özel okulda eğitimine devam ederken onuncu sınıfın son aylarında ilk defa okulunu değiştirmek istediğini söyledi. Ve beni vakfın kendisinin Antalya'ya açacağı okul için, e, İstek Okulu için görüşmeye, değerlendirmeye ikna etti. Önce ben, sonra Zeynep ile birlikte Antalya Konyaaltı İstek Okulu'nu gezmeye gittik. Tanıştığımız öğretmenler ve idari kadroların ikimize de verdiği güven duygusuyla biz istekli olduk. on birinci sınıf İstek okullarında, e, konu eksikliklerini tamamlamak ve ders başarılarını arttırmak için çok yoğun bir tempoda başladı. Hafta içi ve hafta sonu dersler, ders sonrası etütler, etütlerde branş öğretmenleriyle çözemedikleri soruların çözümü, anlamadıkları konuların tekrarı ve deneme sınavlarıyla yoğun bir tempoda başladı.
Merhaba, ben on iki F L A öğrencisiydi oğlum Efe Korkmaz ve şu an on A sınıf öğrencisi İpek Korkmaz, anneleriyim. Sanat alanında okulun e, milli bayramları artık hani nerede kutlayabiliriz, e, nereye gitmeliyim falan böyle bir soru işaretim yok. Okulda konferans salonunda olsun, okulun özel bahçesindeki o e, öyle güzel bayram kutluyoruz ki gerçekten çok özel bir durum. Ve ben başka bir adres aramıyorum, nerede katılabilirim diye. Ve çocuklar da şey, o kutlamalarda mesela aldıkları sanatsal eğitimler hepsi ortaya seriliyor. Öyle güzel tablolar çıkıyor ki. Yani benim çocuğum olmayabilir ama gözlerimizi yaşartan çok güzel anlar yaşıyoruz biz burada. Çok duygusal anlar yaşıyoruz. Oğlum o zaman da elektrik, elektronikle çok alakalıydı. Belki onun getirdiği bir şeydi, bilmiyorum. Çok fazla ilgisi vardı elektrik, elektronik işlerine. O yüzden robotiğin biz göbeğinde bulduk kendimizi. Çok acayip iyi bir iş çıkardılar ve öğrenci akıllarıyla, öğrenci halleriyle bunları becerdiler. Dışarıda yok işte montajıyla, parça kesimiyle, yani gidip firmalarla görüştüler, onları kestirdiler, bir araya getirdiler. O görüşmeleri özellikle çok şeyler kattı onlara. Birinden bir şey rica etmek, işlerini yoluna koymak. Yani ileriye dönük çok büyük bir yatırımdı gerçekten. Ve bu süreç içinde söylemek istediğim şey, robotla ilgileniyor iken arkadaşları burada ders çalışıyorlardı. Onlar robotla ilgileniyorlar ve o sürede tabii ki geri kalmaları çok olağan bir şeydi ama geri kalmadılar. Nasıl kalmadılar? Robotik işleri bitti ve sınav sürecine kadar çocuklar eksik kaldıkları konularda sürekli öğretmenlerini, öğretmenleriyle işbirliği içinde o eksikler giderildi ve o süreçte de mesela hiçbir öğretmenim benim vaktim yok, uygun değilim, zamansız bu falan hiç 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 böyle bir şeyle karşılaşmadık ve bütün eksikler tamamlandı.
Merhabalar. İsmim Mehmet Sait Müftüoğlu. Oğlum okulun basketbol takımında iki yıl mücadele etti. Sadece bu mücadelesini burada bırakmadı. İyi bir basketbolcu olamayabilirsiniz ama iyi bir basketbol yorumcusu veya iyi bir basketbol koordinasyoncusu olabilirsiniz diye böyle bir oğluma bir telkin yapıldı. Yani burada önemli olan öğrencinin olduğu noktanın neresi olduğunu tespit konusunda çok önemli bir uyarıcı bir ikazda bulundu. Ve o saatten sonra oğlumuz basketbol hayatının dışında antrenörlük kısmına yönelmeye başladı. Basketbol için önemli camialardan birisi olan Daçka'nın altyapısında antrenör yardımcılığı falan yaptı. Pandemi maalesef herkesi olumsuz etkiledi. Bu çocuklarımızın eğitim hayatını da çok olumsuz etkilemeye başladı. Eğitmenlerin de bu konuda ellerinin kollarının bağlı kaldığı ama bu süreçte nasıl bir çabalar üretebilirizin hesaplarının yapıldığı bir ortamda İstek ailesi olarak bizimle de ara ara velilerle de yapılan istişarelerde ne önerebiliriz veya ne yapabiliriz diye karşılıklı fikir alışverişlerinde bulunduk. Şu anda bulunan duruma göre baktığınızda bu pandemi koşullarında iyi bir eğitimi veya olabileceğin en iyisini alabilmek konusunda şanslı eğitim kurumlarından birisi olarak İstek ortaya çıktı. Neden diye bunu sorarsanız bu pandemi döneminde olabilecek, yaşanabilecek aksaklıkları A planı, B planı, C planı gibi bunların yavaş yavaş hayata geçtiği dönemlerde okul bu konularda duyarsız kalmadı. Özellikle öğrencilerimize yaklaşımı, onlara derse teşviği, ders takipleri, velileri bilgilendirmesi, velilerle yapılan istişareler neticesinde gördük ki her ne kadar yüz yüze eğitimde eğitim kadar olmasa da bu konuda bana göre İstek üstüne düşen vazifeyi yapmaya da devam ediyor. Bu süreçte etütler çocukları sıkmadan, gevşetmeden, altını çizerek de söylüyorum, sürekli bir bilgilendirme aşamasına gidildik.
Merhaba, ben Ayşegül Serttürk. Antalya İstek Okulları Anadolu Lisesi onuncu sınıf öğrencisi Elif Irmak Demirci'nin annesiyim. Neden İstek Okulları? Önce onu açıklamak istiyorum size. Okulumuz iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında faaliyete girmiş bir okul. Eğitim işinin içinde, eğitim sektörünün içinde olan bir veli olarak cevaplamak istediğim çok fazla soru oldu. Bunu araştırdığımda bir sürü soyut cevaplar bulabildim. Eğitim kadrosu, öğretmen kadrosu, yerleşkesi, akademik başarıları, bunların cevaplarını buldum. E, doğru bir okul olduğunu düşünerek kayıt ettirdim. Bir bireyin mutlu olduğu yerde başarısız olması mümkün değil diye düşünüyorum. E, kızım eve şu şekilde geldi, çok şaşkın geldi. Dedi ki bana, çok değişik bir okuldayım anne ben. Neden anneciğim dedim, niye değişik bir okulda olduğunu düşünüyorsun? Anne dedi, ben bu okulda dedi doğrularım kadar değer görmüyorum. Böyle bir okul değil burası. Burada bana değer veriyorlar, burada bana saygı duyuyorlar ama netlerim kadar değil. Bana ben olduğum için değer veriyorlar dedi. O noktada ben doğru bir karar verdiğimi çok kısa bir sürede anlamış oldum. E, pandemi sürecinde e, Uni yüz bir derslerini duydum. İlk defa duyduğum derslerde ne diye bilgi almak istediğimde bana şunu söyledi. E, kişisel gelişim ve kariyer planlama dersleri anne dedi. Dedim ki çok şanslısınız.
Yani onuncu sınıftasınız ve sizin kariyer gelişim dersleriniz mi var? Gerçekten çok şanslısınız. Ben kızımda şunu da çok gözlemledim. Bu çok önemli benim için. E, evet, mutlu olması, mutlu olduğu yerde başarılı olması çok önemli benim için. Fakat kariyer planlaması da çok önemli. Yani kendine uygun bir meslek seçilmesi, edinmesi ve buna erken yaşlarda karar vermesi benim için çok önemli.
Ben Meltem Sunar, İstek Semiha Şakir Anadolu Lisesi on ikinci sınıf öğrencilerinden Duru ve Dila Sunar'ın annesiyim. Okulun ilk yıllarında Duru ve Dila birçok kulüpte çalışmalarda bulundular. Adım Adım Kulübü'nde Omurilik Felçleri Derneği adına koşulara katıldılar. Bunlarla ilgili seminerlere gittiler, yardımlar topladılar. Maker Kulübü'nde robotik ve kodlama alanında çalışmaları oldu ve yine bu kulüple birlikte yarışmalara katıldılar ve bu yarışmalarda okullarını en iyi şekilde temsil etmeye çalıştılar. Proje kulübünde biyoloji alanında projeler ürettiler ve TÜBİTAK'a katıldılar. Sanatsal alanda tiyatro bölümünde rol aldılar. Bunun dışında okulun birçok aktivitesinde yer aldılar. Ee, arkadaşlıklarını pekiştirmede hem eğlendiler hem çok güzel vakitler geçirdiler. Kendilerine çok güzel anılar biriktirdiler. E, bu kulüp çalışmalarının e, ve bu tür aktivitelerin çocuklarımızın gelişiminde çok etkili olduğuna inanıyorum. Çünkü bir e, takım çalışması içinde oluyorlar. E, neleri paylaşabileceklerini, birbirlerine nasıl sahip çıkabileceklerini öğreniyorlar. on birinci sınıfa geldiğimizde e, bir e, üniversite hazırlık aşaması başladı ve biz bu üniversite gerçeğiyle yüz yüze geldik. Çok yoğun bir program ve çok doyurucu bir program olduğuna inanıyorum. İlk olarak Yeditepe'de, Yeditepe Üniversitesi'nde Y K S kampına gittiler. Bu kamp olayını gerçekten her öğrencimizin deneyimlemesini tavsiye ederim. Orada da çok güzel anıları oldu. Çok iyi vakit geçirdiler. Bolca testler çözdüler. Onların sınava hazırlanmasında bu ilk aşamada gerçekten yaşanılması gereken bir şey. Duru ve Dila kendi meslek seçimlerini, kendi hedeflerini kendileri belirlediler. Tabii bu kendilerini belirlemede e, okulumuzun rehberlik servisinden fayda gördüler. Çok hizmet aldılar. Esasında rehberlik servisiyle paslaşarak hedeflerini belirlediler. Rehberlik servisimiz çocuklarımızla tek tek görüşerek, kimi zaman veli ve çocukla bir arada ve velilerimize özel toplantılar düzenleyerek e, üniversitelerimiz hakkında bilgi verdiler, puanlamalar hakkında bilgi verdiler, hedefleri hakkında konuştular. E, ve bizim gerçekten sorduğumuz sorular hiçbir şekilde cevapsız kalmadı. Biz veliler olarak da bu durumdan içimiz çok rahat.
İsmail Gökçen ben. İstek Atanur Oğuz velisiyim. Okul her şeyden önce bireysellik ve kişilik ver, vermenin yanında bununla ilgili altyapıyı da hazırlıyor. Nedir bu? Spor konusunda, müzik konusunda, diğer sanatsal faaliyetler konusunda birçok destekleri var. Benim mesela şu anda burada okuyan kızım keman çalıyor. Bir gün geldi, ben dedi keman çalacağım dedi. Bizde ailede keman çalan kimse yok. Kemanın nasıl olduğunu ancak biliyoruz, o kadar. Hangi müzikte kullanıldığını bile bilmiyoruz. Bir anda e, şu anda benim kızım keman çalıyor. Yine büyük kızım da mesela şu anda tiyatro okuyor. Sanat şeyinin e, bu okuldaki sosyal etkinlik kapsamında e, anlık paylaşım yarışmaları vardı e, tiyatro olarak. E, okullar arası o yarışmalara katıldılar. Hatta Marmara birincisi oldular. Sonra Türkiye ikincisi oldular. Onların hepsinin katkısıyla şu anda tiyatro okuyor Avusturya'da. Bu okulun ailemize kattığı birçok şey var.
Merhaba, ismim Naciye Keleş. İstek Fen Lisesi öğrencisi Mete Keleş'in velisiyim. Okulun tüm fiziksel e, olanaklarını çok güzel çocuğuma sağladılar. Fen, teknoloji, laboratuvarları, deneyler üzerinde fen dersini sevmeyi ve onun üzerinde eğitim almayı bile planlayan bir oğlum oldu. Okulun uzaktan eğitiminde hiçbir sıkıntı olmadan e, çok rahat bir çalışma içindeyiz. Bunun hiç okuldan ayrılmamış gibi yaşıyoruz çocuğumuzla. Sadece çocuğumuzun özlemleri var okuluyla, arkadaşlarıyla, yani öğretmenlerine. Bu konudaki en şanslı çocuklar İstek Okulu'nun öğrencileri olduğunu düşünüyorum.
İstek Okulları, Lara Kampüsü, Fen Lisesi onuncu sınıf öğrencilerinden Şerife Bastıranlar'ın velisi Mehmet Bastıranlar. Okulun eğitim öğretim kadrosunun tecrübelerini de değerlendirdik. Bunlar da Antalya'mızda mesleki olarak belli bir seviyeye gelmiş branşlarında değerli öğretmenlerimiz mevcut. O yüzden biz de İstek'i seçtik ve İstek'le devam ettik. Eğitim öğretim yanında toplumda yaşam devam ederken karşılaşılacak sorunlarla ilgili sosyal sorumluluk projeleri de görev alan çocuklarımız bir ekip olarak görevlendirildiler. Ekip içinde bireyin kendisinin, bireyin kendisinin ne kadar önemli olduğunu, fakat ekip çalışmasında ekibin gayretlerini yönlendirmek, ekip arkadaşının gayretlerini bir anda bir yere odaklamak, ekip olarak bir başarıya ulaşmak çaresi e, yaptığı katkı bizim için de oldukça memnun ediciydi.